Hüseyin abi, senin bu engin tecrübelerinden faydalanmak istiyorum. Bir tane yabancı firmacı bana dedi, siz sözde Müslüman bir ülkede yaşıyorsunuz. Sözde Müslümansınız. En çok yılbaşı sizde kutlanıyor. Ben cevap veremedim.
Sen bu soruya cevap veremedin.
Veremedim.
Ferhat abi, biz yılbaşında yılbaşını mı kutluyoruz gece?
He, neyi kutluyoruz?
Senin boynun kopmuyor. Sen nerede doğdun?
Diyarbakır'da.
Hastanede yoksa eve geldi?
Evde.
Kimliğini çıkar. Çıkar çıkar, kimliğini çıkar. <laughs> Hey Allah'ım hey. Doğum günün 01.01.1974.
He.
Anlamadın. Anlatayım. Ulan Hano, Türkiye'de, özellikle de bizim bu Doğu Güneydoğu bölgesinde üç kişiden ikisinin doğum günü ne zamandır?
Ayın 1'i.
1 Ocak. Yılbaşı ayın kaçıdır?
31 gece.
Gece. 31'i devirdikten sonra ayın biri olmuyor?
He, ayın 1'i oluyor.
Ulan pasta alıyık, doğum günümüzü kutlayık. Biz nerede gavurlar gibi yılbaşını kutlayık Ferhat?
Aa, şimdi anladım.
Aa, düştü jeton.
Ben şimdi o gavura gidip anlatacağım.
Git ver onun cevabını. Kalk git. Allah'ın hanosu ya, vallahi billahi. Kendini durduğu yere gavur etti, aklı başında değil.